Tek yetkili Ezogelin Emlak Güvencesiyle Aktoprak'ta kiralık depolar ve ofisler.
5 katlı. Toplam 33 adet ofis. 2 katlı, toplam 2400 metrekare kiralanabilir alanı olan depo.
Depo 150 ila 200 kW arası trafo gücüne sahiptir. Alt kat depo alanı 800 metrekare kapalı alana sahiptir. Üst kat depo 1600 metrekare kapalı alana sahiptir. Sondaj kuyusu, doğalgaz ve ısıtma sistemi vardır.
Dedeman Otel'e 3 kilometre, Başpınar OSB'ye 2.7 kilometre, serbest bölgeye 2 kilometre uzaklıkta. Mercedes-Benz bayisi karşısı, Aktoprak merkeze 500 metre uzaklıkta ve Aktoprak kavşağına cepheli konumdadır. Otoyol gişelerine 2 kilometre uzaklıktadır. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.